Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erişte modelini uygulayarak farklı bir örgü modeli anlatmak istiyorum. Modelim bu. Modelimin her iki yüzü de aynı şekilde haroşa örgü ile erişte modelinin birlikte uygulanarak örülen bir model. Bu modeli her mevsimlik örgüde uygulayabilirsiniz. Yapımı gayet basit. Bu modeli uygulamak için atmamız gereken ilmek sayısı beşin katları artı iki şeklinde olmalı. Eğer modelin her iki kenarda aynı şekilde denk gelmesini istiyorsak o zaman beşin tek sayı katlarına artı iki şeklinde modelimizi uygulamamız gerekir. Yani üç kere beş artı iki, beş kere beş artı iki şeklinde ilmek atmamız gerekir. Şimdi modeli anlatmak için ben üç kere beş on beş artı iki on yedi ilmek atıyorum. on yedi ilmek attım, döndüm. Şimdi normalde örgünün arka yüzü burası, ancak haroşa örgülü modellerde ben burayı ön yüz olarak kullanıyorum. Ön yüz olacağı için bu taraf modelimin ilk sırasına buradan başlıyorum. Şimdi başlangıçta modelim haroşa örgüyle başladığı için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna bir ilmek kalana kadar birinci sırada tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar bir ilmeğe geldiğimde kenar bir ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm, arka yüzdeyim, ikinci sıramı örüyorum. İkinci sıramı yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki tüm ilmeklerimi kenar bir ilmeğime kadar düz örüyorum. Kenar bir ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. İkinci sıram bitti. Döndüm. Ön yüzdeyim. Ön yüzde şimdi üçüncü sıramı örüyorum. Üçüncü sırayı da yine aynı şekilde örüyorum. Üçüncü sıramı da ördüm, döndüm. Arka yüzdeyim. Arka yüzde dördüncü sıram yine aynı şekilde örüyorum.
Dördüncü sıramı da bitirdim. Tekrar döndüm. Ön yüze geldim. Yani ben ön yüzden başlayarak dört sıra düz örgü yaptım. Tekrar ön yüze geldiğimde beşinci sırada modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar bir ilmeğimi örmeden aldım. Beşer ilmek şeklinde modeli uyguluyorum. Birer ilmek de kenarlara. Şimdi sıradaki beş ilmeği bakın ne şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi düz örecekmiş gibi şişimi batıyorum. İpimi iki kez şişime doluyorum. Bir düz örüyorum. Sıradaki bakın bir, iki, üç ilmeğe üç kez dolama yapacağım. Bakın battım ilkine bir, iki, üç kez bir, iki, üç. üç kez doladım, ördüm. Bir tane daha yine bir, iki, üç kez doladım, ördüm. Bir sonraki ilmeğimi de yine aynı şekilde battım, bir, iki, üç kez doladım. dört oldu. Beşinci ilmeğime iki kez dolama yapıyorum. bir, iki, düz ördüm. Şimdi kenar ilmeğini şöyle ayıralım. Bakın beş ilmeğin iki, üç, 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 iki kez dolamalı. Arada beş ilmek normal düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sıradaki beş ilmeğime yine aynı işlemi uygulayacağım. Birinci ilmeğime battım. bir, iki kez doladım, düz ördüm. İkinci ilmeğime battım. bir, iki, üç kez doladım, düz ördüm. Üçüncü ilmeğime battım. bir, iki, üç kez doladım, düz ördüm. Üçer dolamam oluyor. Dördüncü ilmeğe battım yine bir, iki, üç kez doladım, düz ördüm. Beşinci ilmeğe bir, iki kez doluyorum. Kenar bir ilmeği ters öreceğim için ipimi öne aldım, ters ördüm. Beşinci sıramı bu şekilde ördüm. Bir kenar, bir ikili, üç üçlü, bir ikili dolama, beş düz, bir ikili, üç üçlü, bir ikili dolama, bir kenar. Döndüm, arka yüzde altıncı sıradayım. Şimdi altıncı sırada yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna bir ilmek kalana kadar tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Açarak düz örüyorum. Bakın ilmeğime battım, düz ördüm, açtırdım. Sıradakine battım, düz ördüm, açtırdım. Yine bir sonrakine battım, düz ördüm, Dolamaları bıraktım. Düz ördüm, dolamaları bıraktım. Düz ördüm, dolamaları bıraktım. Hepsini ördükten sonra şöyle bir çektiriyorum. Aradaki beş ilmeğimi yine normal düz örüyorum. Dolamalı ilmeklere geldiğimde düz ördüm, bıraktım. Düz ördüm, dolamaları serbest bıraktım. Düz ördüm, bıraktım. Yine düz ördüm, serbest bıraktım. Son ikiliyi de düz ördüm, serbest bıraktım. Hepsini tamamladıktan sonra şöyle bir çektirdim. Kenar bir ilmeğimi ipimi öne alarak ters ördüm. altı sıra örgümde ördüm. Böylece bir turumu tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde ikinci tura başlıyorum. İkinci turda çapraz yapacağım uygulamayı. Aradaki beş ilmeğe bu uygulamayı yapacağım. Buradakilerini normal haroşa örüyorum. Ön yüzde ikinci turumun ilk sırası, yani modelimin yedinci sırasını örüyorum. Düz örgü yapıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Kenar bir ilmeğe kadar tüm ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Kenar bir ilmeği ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Tekrar arka yüzdeyim. İkinci sıraya geldim. Şimdi aynı şekilde bir, iki, üç sıra daha örüyorum. Yani ikinci, üçüncü ve dördüncü sıraları da düz örgü yapıyorum. Dördüncü sırayı da bitirdim. Döndüm. Ön yüzdeyim. İkinci tur beşinci sıraya geldim. Şimdi bu turda modeli çapraz olarak uygulayacağım. Bir önceki turda başlangıçta uygulamıştım. Şimdi bu turda başlangıçta uygulamıyorum. Bakın ikinci tur beşinci sıra, ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz örüyorum. Bir düz, iki düz, üç düz, dört düz, beş ilmek düz ördüm. Şimdi aradaki iki, dört, beş ilmeğe modeli uyguluyorum. Birinci ilmeğe iki kez doluyorum. bir, iki. İkinci, üçüncü ve dördüncü ilmeklere üçer kez doluyorum. İkinci ilmek bir, iki, üç kez doladım. Üçüncü ilmek bir, iki, üç kez doladım. Dördüncü ilmek yine bir, iki, üç kez doladım.
Beşinci ilmeğe iki kez doluyorum. Bir, iki. Şöyle bir bakalım yine. Bakın. Ayırıyorum. iki, üç, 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 iki. Sıradaki beş ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar bir ilmeği ters örerek beşinci sıramı tamamladım. Döndüm. Modelin arka yüzünde altıncı sıramı yapacağım. Şimdi arka yüzde altıncı sırada tüm ilmeklerimi yine düz örüyorum. Kenar bir ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki beş ilmeği düz örüyorum. Dolamalı ilmeklerime geldiğimde bakın şöyle batarak tek katından düz örüp çektiriyorum. Düz örüyorum, çektiriyorum. Aynı şekilde düz ördüm. Düz ördüm, katları bıraktım, düz ördüm. Şöyle bir esnettim. Sırada yine beş ilmek düz var. Onları da düz örüyorum. Kenar bir ilmeğimi ters örerek ikinci tur altıncı sıramı tamamladım. Döndüm, ön yüze geldim. Şöyle örgünüzü sık sık şu şekilde çektirirseniz bu aradaki ipler daha düzgün görünür. Bakın modelim hazır. İki tur modeli uyguladım. Bu iki tur altışardan on iki sırayı sürekli tekrar ederek uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, erişteli haroşa örgü modelim bu kadar. Umarım bugünkü modelimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu ve modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.